Bu videoda duyacağınız her şey gerçek hayatta yaşanmış olaylardan esinlenerek kurgulanmış ve sizler için hazırlanmıştır. Sizin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana gönderebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçiyorum. İyi seyirler. Adım Şakir. 28 yaşında, bekar ve kimsesiz olarak hayatını sürdüren bir gencim. Batman'ın ufak bir köyünde, aileden kalan evimde yaşayıp geçiniyorum. Yumurtacılık yaparak geçimimi sağlıyorum. Geniş arazimde tavuklarıma bakıyor, 2 günde bir gelen toptancıya yumurtalarımı satıyorum. Bu yüzden köyden çıkmama gerek kalmıyor ve işime uzun saatler harcamak zorunda kalmıyordum. Bu yüzden çokça boş vaktim oluyor ve bu vakitlerimi genelde köyde sağda solda insanlarla sohbet ederek geçiriyordum. Köydeki insanlar da beni çok sever. Hem efendi hem saygılı oluşum hem de durumun çoğu kişiye göre iyi olması nedeniyle insanlar benimle vakit geçirmekten çok hoşnuttu. Hatta bana kızını vermek isteyenler bile vardı. Ancak benim gönlümde başkası olduğunda gelen tüm teklifleri geri çeviriyordum. İlkokul zamanlarında okulda görüp aşık olduğum Buse adında bir kız vardı. Ona çocuk yaşlarda öyle bir tutulmuştum ki aklımda hep o vardı. Okuldan eve dönerken yolumu uzatır ve bilerek onun evinin önünden geçerdim. Bazen onu çok özlediğimde akşam saatlerinde evden kaçar ve kapısının önünden geçerdim. Bunu belki bahçedeyse yüz yüze gelebilirim diye yapardım. Ona delicesine aşıktım. Ancak bunu ona itiraf edecek cesareti asla kendimde bulamadım. Zaman geldi geçti. Lise zamanımızda onunla tanışma fırsatı buldum. Buse beni tanıdığı için çok memnundu. Ama ben ona bir türlü açılamayınca aramız kısa zamanda soğudu ve tekrar iki yabancı haline geldik. Bu kız resmen takıntım olmuştu. Yaşım ilerledikçe Buse'ye olan aşkımı daha çok baskı altına almaya başladım. Çünkü artık o da yetişkin bir kızdı ve onun peşinde koşmam rahatsızlık verebilirdi. Bu yüzden ona karşı mesafeli oluyor ve ondan gelecek bir adımı bekliyordum. Aradan yıllar geçti ve ben 24 yaşımda askere gittim. Askerdeyken hep onu düşünüp özlemini duyuyordum. 25 yaşımda askerden döndüğümde Buse'nin 3 aylık evli olduğunu öğrenince dünya başıma yıkıldı. Bir sene kadar toparlayamadım kendimi. Hiç çalışmadım bu dönemde. Daha sonra tavuk çiftliği işine girince kendimi bu işe adadım ve güzel paralar kazanmaya başladım. Benim hayatımı değiştiren hikaye ise 28 yaşındayken bir sonbahar akşamı başladı. O akşam arkadaşlarla işimizi gücümüzü bitirmiş, bizim evin bahçesinde oturup sohbet ediyorduk.
Bu gece bizim alkol gecemizdi. Her cumartesi olduğu gibi alkol masamızı bahçeye kurduk ve köylülere bunu çaktırmamak için yanımıza yalandan bir semaver yakmıştık. Sohbet iyi gidiyordu. Herkes derdini anlatıyor ve yanındaki adamdan derman arıyordu. Sıra bana geldi ve ben de Buse'den anlatmaya başladım. Arkadaşlarım benim Buse'ye çocukluktan beri yanık olduğumu biliyorlar. Bu yüzden bana onun artık evlendiğini, bu ilişkinin imkansız olduğunu, evli bir kadına aşık olmanın asla doğru olmadığını söylüyorlardı. Arkadaşlarım bunu anlatırken ben hala Buse'nin hayalini kuruyor, gözlerini düşünüyor ve için için ağlıyordum. Sürekli kendime kızıyor ve bu zamana kadar ona duygularımı açıklamadığım için kahroluyordum. Arkadaşlarımla gecenin ortalarına kadar dertleştik ve saat gece 2 sularında evlerimize dağılıp uyuduk. Sabah olduğunda erkenden kalktım ve bahçeyi temizledim. Ardından güzel bir kahvaltı yaptım ve tavukları yemlemek için çiftliğe doğru yol aldım. Yolda yürürken bir anda karşımda Buse'yi buldum. Yolun karşısından geliyordu ve etrafta kimseler yoktu. Onunla uzaktan göz göze geldik ve her bir adımında birbirimize daha çok yaklaşıyorduk. Tam yanından geçeceğim sırada bir anda gözümü kararttım ve gözlerinin içine bakıp gülümseyerek günaydın dedim. Bunun üzerine durdu ve bana baktı. Ardından o da gülümsedi ve günaydın Şakir, nasılsın dedi. O an kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Kekeleyerek teşekkür ederim, sen nasılsın dedim. Buse de teşekkür etti ve nereye gittiğimi sordu. Ben de ona çiftliğe, tavuklara bakmak için gittiğimi söyledim. Buse işten güçten konuyu açtı. Kız resmen benimle konuşmak için konu açıyordu. O sırada bana gülümseyerek dün gece çok sıkıntılı geçti diyerek laf vurur gibi oldu. Bunu duyunca şok olmuştum. Kendi kendime acaba dün gece konuştuklarımızı duydu mu diye düşünürken Buse tekrar atıldı ve benim hakkımda düşündüğün şeyleri duyunca çok mutlu oldum dedi. Ne cevap vereceğimi ve nasıl tepki vereceğimi bilmiyordum. Resmen donup kalmıştım. Hiç böyle bir şey yaşayacağım aklıma gelmiyordu. Kız bana resmen yürümüyor, koşuyordu. Ama ben ne halt edeceğimi bilmiyordum. Buse gözlerimin içine bir süre manalı bir şekilde baktı ve eğer istersen arkadaş olabiliriz ama ötesi olmaz. Ben evlendim çünkü. Bazı şeyler için çok geç kaldın deyince başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bir anda ona arkadaş falan olamayız. Ben evli bir kadınla arkadaşlık yapmam dedim. Hızlı bir şekilde çiftliğe doğru yürümeye başladım. O sırada Buse bu tepkiyle karşılaşınca sinirli sinirli yoluna devam etti. Ona böyle bir çıkış yaptığım için çok pişmandım. Bir hafta boyunca kendime çok kızdım. Ancak bir faydası yoktu. Bir hafta sonra Buse'yi çiftliğin yanından geçerken görünce ona tekrar selam verip yakınlaşmak istedim. Ama o suratıma bile bakmadan geçip gitti. Buse'nin sesini duymak, onunla konuşmak ve onun bana yürümesi aşkımı tekrardan alevlendirmişti.
Onu düşünmeden edemiyordum. Her saniye onu düşünüyor ve yaptığım aptallık için kendime kızıyordum. Bu böyle günlerce sürdü. Artık kafayı ona çok fena takmıştım. Ne yapıp ne edip kızı kendime bağlayıp karım yapmak istiyordum. Nasıl yaparım diye düşünürken aklıma nereden geldiyse bağlama büyüsü yaptırmak geldi. Yaptıracağım kişiyi de çok iyi biliyordum. Köyün 20 kilometre uzağında bir yaylanın ortasında Emin Hoca adında bir adam vardı. Çocuğu olmayanlar, kocasını evine bağlamak isteyenler, hasta olanlar direkt bu adama gider ve şifa bulurlardı. O gün hemen arabama atlayıp Emin Hoca'nın yayladaki evine geldim. Kapıyı çaldığımda kapıyı kara çarşaflı genç bir kadın açtı. Kadına Emin Hoca müsait mi diye sordum. Kadın bana cevap vermiyordu. Birkaç saniye içeriye doğru baktı ve ardından eliyle işaret ederek içeri girmemi söyledi. Hoca çok garip malzemelerle dolu bir odada oturuyordu. İçeri geçtim ve karşısına oturdum. Hoca, buyur evlat, anlat derdin dedi. Hocaya önce durumu anlattım. Ardından bu kadını elde etmek istiyorum dedim. Hoca önce buna yanaşmak istemedi. Ona benden ne kadar para isterse ödeyeceğimi söyledim. Hoca para lafını duyunca büyü yapmayı kabul etti. Benden kızın saç ve tırnağını istedi. Ancak ikisi de bende yoktu ve onu almam mümkün değildi. Emin Hoca derin bir nefes çekti ve o zaman tek bir yolu kaldı. Bu işe çok güçlü bir cin kavmini göndereceğim. Ancak sonuçları çok kötü olabilir. Bu cinler çok güçlü olduğundan tabiri caizse ellerinin ayarı yoktur. Kadının kocasını, seni ya da kadını delirtebilirler, hatta öldürebilirler. İşler kontrolden çıkarsa yapacağım hiçbir şey yok. Kabul ediyorsan maliyeti de çok yüksek olur dedi. Maliyeti yüksek dediği şey dönemin bir ev parasıydı. Benim bu parayı verecek durumum olduğundan hemen kabul ettim. Hoca benim başımdan aşağıya doğru uzun bir tülbent geçirdi. Ardından ellerimi içi su dolu iki ayrı kaba sokmamı istedi. Daha sonra bir süre sevdiğin kızı düşün dedi. Bu işlem sadece büyünün hangi kıza yapılacağını belirlemek içindi. Ardından bana bir liste verdi ve bunları toplamamı söyledi. Hemen listeyi alıp çarşıya gittim. Önce bankadan para çektim. Ardından kasaba gidip kürek kemiği istedim. Gerekli her şeyi aldıktan sonra arabaya atlayıp tekrar hocanın evine geldim. Hoca malzemeleri aldı ve hızlıca büyü işlemine başladı. Beni ortaya yatırdı ve etrafa mumlar yaktı. Ardından kürek kemiğinin üzerine kalemle semboller çizip başımın altına koydu. Daha sonra üzerimdeki kazağı çıkarıp kalbimin üzerine Buse'yi düşünürken ellerimi soktuğum tastan su alıp döktü. Daha sonra eline bir mühür aldı ve kalbimin tam üzerine damgayı vurdu. Ardından gözlerini kapat ve sakın açma dedi. Gözlerimi kapattım. Hoca elini kalbimin üzerine koydu ve bastırarak dua okumaya başladı.
Bir süre sonra kulağımda birkaç saniyelik çınlama oldu. İçeri birilerinin geldiğini duyuyordum. Odada yalnız değildik. Gelenler tuhaf sesler çıkarıyordu. Ne dediklerini anlamıyordum. Tam o sırada hocanın evinin kapısını açan çarşaflı kadın tuhaf çığlıklar atmaya başladı. Sanki gördükleri karşısında korkuyor ve bağırıyordu. Emin Hoca bağırarak "Korkma, odadan çık, onlar anlaşmaya geldi" dedi. Kadın ağlayarak odadan çıktı. Ardından hoca anlamadığım bir dilde bir şeyler söylemeye başladı. Bir süre sonra Emin Hoca bana "Derin bir nefes al, sakın kıpırdama" dedi. Tam derin bir nefes aldığım sırada bir anda bedenim kas katı kesildi ve başım sarhoşluktan daha beter halde dönmeye başladı. Az kalsın yattığım yerde bayılacaktım. O kadar şiddetli dönüyordu başım. Bir dakika kadar geçtikten sonra bir anda vücudumdaki kasılma ve baş dönmesi sona erdi. Ardından hoca bana "Kalkabilirsin, büyü tamam, bundan sonrası cinlerin elinde" dedi. Hocaya ücretini ödedim ve gece vakti evime döndüm. Bedenimde sanki büyük bir ağırlık var gibiydi. Kendimi çok yorgun ve tükenmiş hissediyordum. Yatmadan önce sigara içtim ve Buse'yi düşündüm. Ardından yatağa girdim ve uykuya daldım. O gün öğle saatlerine kadar uyumuşum. Tavuklar için çok geç kalmıştım. Hemen koşarak çiftliğe gittim ve tavukları yemledim. Yumurtaları topladım ve toptancıya teslim ettim. Karnım çok acıkmıştı. Kahvaltı yapmak için eve giderken yolda arkadaşlarımdan Ayhan'ı gördüm. Selamlaşıp hal hatır sorduk. Sonra Ayhan heyecanla "Dün akşam olanları duydun mu?" dedi. "Yok, duymadım. Ne olmuş?" dedim. Ayhan kafa sallayarak "Dün yatsı namazından sonra Ziya amcalar köyde yürüyüş yaparken yolda 4 tane karanlık gölge görmüşler. Yolun tam karşısında duruyorlarmış. Bizimkiler başka köylülerden biri zannetmişler ama yaklaştıklarında hepsi de aynı şeyi görmüş. Karşılarında aynı insan kılığında 4 tane adam duruyormuş. Bizimkilerden birisi bir sure okumuş. Gölgeler bir anda yoldan çıkıp tarlaya girmişler ve gözden kaybolmuşlar. Davut amcalar da sabah namazına kalktıklarında mezarlığın oralardan çığlıklar duymuşlar" dedi. Ayhan'ın bu söyledikleri garibime gitse de çok fazla önemsemedim. Evime gitmeye devam ettim. Kendime güzel bir kahvaltı hazırladım ve oturup yemeye başladım. O sırada içeriden bir takırtı gelmesi üzerine kalkıp oturma odasına gittim. Odaya girdiğim anda sehpanın üzerinde duran çerçeve bir anda kayıp yere düştü ama kırılmadı. Açıkçası bu beni biraz korkutmuştu. Yerden çerçeveyi kaldırdım ve yerine koyduğumda bir şey dikkatimi çekti. Aile fotoğrafımızda benim altımda kırmızı bir yuvarlak vardı. Resme iyice yaklaşıp gözlerimi kısarak baktığımda Hocanın dün akşam kalbimin ortasına bastığı kırmızı mühürle aynı şekilde olduğunu gördüm. Şok geçirmiştim. Bunun ne olduğunu ve nasıl olduğunu düşünemiyordum. O sırada mutfaktan çatal kaşık sesi geldi. Koşarak mutfağa girdiğimde masanın üzerinde duran çatal ve kaşığımın yere düşmüş olduğunu gördüm. Korkmaya başlamıştım. Zaten evde yalnız yaşayan biri olduğumdan bu tür olaylar yaşamak benim için atlatılmaz bir durum oluyordu. Kendimi rahatlatmak için evden çıktım. Köyde yürüyüş yaparken yolda rastladığım köylülerin hepsi dün gece yaşanan olayı bana anlatıyordu. Dün gece Ziya amca tek değildi. Yanında 5 kişi daha vardı. Hepsi de aynı şeyi gördüklerinden dolayı olayın yalan olma ihtimali çok düşük gözüküyordu. O gün akşam üzeri çiftlikteki son işlerimi hallettikten sonra köy meydanında arkadaşlarla buluştuk. Yine semaver yaktık. Hava henüz yeni kararıyordu. Köyde bizden yaşça büyük bazı abiler ve amcalar da yanımızda sohbetimize dahil oldu. Herkesin ağzında dünkü yaşanan olay vardı. O sıra bizim tayfadan Alican kendini heyecan aramak için "Beyler, bu gece meydanda takılalım. Bakalım biz bir şey görecek miyiz?" dedi. Ben hariç gruptaki herkes bunu kabul etmişti. Yatsı namazına kadar köy meydanında takılmaya başladık. Saat ilerledikten sonra Ayhan, "Beyler, hadi köyün etrafında tur atalım" dedi. Köyün etrafında bir süre tur attık. Fakat hiçbir garip olayla karşılaşmadık. Ancak tek gariplik yolun bir kısmında çok uzaklardan gelen çığlık benzeri sesler duymaya başladık. Bu ses köy mezarlığından geliyordu. Bir anda koşarak köyün çıkışına ve hemen ardından mezarlık yoluna gittik. Mezarlığa yaklaştıkça ses çok daha fazla artıyordu. Hepimizin tüyleri diken diken olmuştu. Mezarlığın neredeyse çitlerine kadar geldiğimizde dayanılmaz bir ses kirliliği içindeydik. Mezarların neredeyse tamamından acı verici ve korkunç çığlıklar çıkıyordu. O sırada bizimkileri, "Siz ister kalın ister dönün, ben gidiyorum" dedim. Tam arkamı dönecekken bizim Fatih bir anda "Annem, canım annem" diye bağırıp ağlamaya başladı. Fatih'in annesi bir sene kadar önce vefat etmişti. Sanırım bu sesleri duyunca annesi aklına gelmiş ve üzülmüştü. Fatih'in omzuna elimi koydum ve "Yürü kardeşim, cami hocasına gidelim" dedim. Ancak Fatih elimin altından fırlayıp bir anda koşmaya başladı ve "Anne, nereye gidiyorsun? Korkma anne" diye bağırmaya başladı. Çocuk ağlayarak mezarlığın içine daldı. Ancak biz korkudan arkadaşımızın yanına bile gidemiyorduk. Zavallı çocuk ne olduysa bir anda annesinin mezarından çıkıp bir şeyden kaçtığını görmüş olmalıydı. Saniyeler içinde mezarlığın içinden geçip karşı dağlara doğru kendini vurdu ve gözden kayboldu. Ayhan bağırarak "Onları görüyorum, kaçın" dedi.
Ancak koşmaktan hepimiz nefes nefese kaldık. Köy yakınlarında durup soluklanmaya başladık. Soluk soluğa birbirimizin suratına bakarken köyden insanların telaşlı bir şekilde konuştuklarını duymaya başladık. Birbirimize bunun ne olduğunu soracak dermanımız bile yoktu. O sırada cami hoparlörünün açıldığını duyduk. Hoca, sayın köy halkı, köyümüzde 2 gündür yaşanan tuhaf olaylar nedeniyle herkesin akşamları evinde kalmasını rica ediyoruz. Yarın sabah erkenden müftülükten hocalarımız köyümüze gelecekler ve gerekeni yapacaklar. Asla tek başınıza kalmayın. Köy mezarlığından gelen sesler hakkında hiçbir bilgi sahibi değilim. Kesinlikle kimse köy mezarlığına gitmesin. Bu gece ahırlarınıza girmeyin. Allah'ın kudreti ve gücü her daim sizinle olsun dedi. Bizim tüylerimiz diken diken olmuş, şaşkınlıkla birbirimize bu neydi şimdi diye sorular sormaya başladık. Soluklanmamız bitti ve köy meydanına gittik. Tüm köy halkı, genç yaşlı, çoluk çocuk demeden meydanda toplanmıştı. Kadınlar bir tarafta, erkekler bir taraftaydı. O sırada biz de onlara doğru giderken muhtar bizi görünce mezarlıktan mı geliyorsunuz dedi. Biz de ona evet dedik. Bütün köy bize bakıyor ve söyleyeceğimiz şeyleri duymak için sessizlikle bizi dinliyorlardı. Kalabalığın arasında bu şeyi görünce hemen arkadaşlarımın önüne atıldım ve muhtar, biz bu gece köyde nöbet tutmaya karar vermiştik. Mezarlığın oralarda çığlık sesi duyunca bizim köyden birinin başına bir iş geldi diye oraya gittik. Ama sesler mezarların içinden geliyordu. O sırada bizim Fatih rahmetli annesini gördüğünü söyleyerek mezarlığın içine girdi. Biz de peşinden gittik ama yetişemedik. Karanlıkta bir anda kendini kaybettirdi. Köydeki anonsu duyunca mezarlıktan çıkıp geldik dedim. Ben muhtara bunu anlatırken hoca çıka geldi ve sakın kimse Fatih'i aramaya kalkmasın. Şu anda en güvensiz yerler dağlar. Biriniz karanlıkta kaybolursa başınıza büyük belalar gelir dedi. Köylüler bir anda hocaya, hocam ne oluyor, bu gölgelerde neyin nesi gibi sorular sorunca hoca konuşmaya başladı. Korkmamanız ve paniklememeniz için söylemek istemedim. Köyümüzde birisi çok güçlü bir cin kavmini kullanarak büyü yapmış. Bu cinler insanlardan nefret ederler ve onları her zaman aldatırlar. Cinler büyüden istifade yolunu bulup tüm köyümüze musallat oldular. Mezarlıktan gelen çığlıklar bu cinlere ait. Çok nadir olsa da insanları ormanlara çekmek için mezarlık yakınlarında çığlık atarlar. Siz de bunu vefat etmiş yakınlarınızın çığlığı sanarsınız ve mezarlığa gidersiniz. Hemen ardından cinlerin tuzağına düşer ve kötü bir sonla karşılaşırsınız. Bu yüzden kalabalık bir şekilde durmanızın faydası yok. Evinize gidin ve dışarı çıkmayın. Yalnız yaşayan komşularınız varsa bu gece onları yalnız bırakmayın. Burada daha fazla kalmayın. Evlerinize gidin. Ardından köy halkı meydandan ayrılmaya başladı. Ben de Buse ve kocasını eve giderken görünce Bizimkilere beni burada bekleyin, hemen geliyorum dedim ve arkalarında mesafe bırakarak yürümeye başladım. Buse birkaç kez arkasını döndü ve benim onları takip ettiğimi gördü. Evleri köyün aşağılarında kaldığından biraz uzun bir yol yürüyecektik. Yolda giderken ilerimizde iki tane bastonlu amcanın dikildiğini gördük. O siyah gölgeler bir anda Buse ile kocasının üzerine yürüyünce Buse'nin kocası Buse'yi itekledi ve sokağa girerek koşmaya başladı. Ben de Buse'yi yerden kaldırdım ve koşarak tekrar köy meydanına kadar geldik. Daha sonra onu evime götürdüm. İçeri girdik ve kapıyı kapattık. Bu duruma çok sevinmiş ve mutlu olmuştum. Sevinçten havalara uçuyordum. Eve girdiğimizde Buse iyi olup olmadığını sordum. Buse konuşmuyordu. Korktuğu için şoka girdiğini düşündüm. Onu oturttum. Bir bardak su verdim. Tekrar ona "Buse, iyi misin?" dedim. Fakat hala cevap vermiyordu. Elini tuttum ve sorumu tekrarladım. Elini tuttuğum anda elinin buz gibi olduğunu fark ettim. Buse öylece oturmuştu ve kafasını yere doğru eğmeye başladı. Buse'nin hastalandığını düşünerek elimle çenesinden tutup yüzünü kendime çevirdim. Kafasını kaldırmamla o korkunç kırmızı gözleriyle karşılaşmam bir oldu. Buse'nin bu haliyle karşılaşınca hemen evden çıktım. Tek bir çarem kalmıştı. Hemen arabama atlayıp Emin Hoca'nın evine doğru yol aldım. Karanlığın içinde tam gaz yaylaya gidiyordum. Emin Hoca'nın evinin önüne geldim. Arabadan indim ve hocanın kapısına dayandım. Kapıyı hocanın yanındaki çarşaflı kadın açtı. Ben kadına hocayı sorarken Emin Hoca kapıya geldi. Emin Hoca beni içeri buyur etti. Hocaya yaşadıklarım ve köyde olanları baştan sona anlattım. Emin Hoca anlatmaya başladı. Biliyorum Şakir, her şeyi biliyorum. Cinlerle anlaşma yaparken görevlerinin karşılığında istedikleri şeyi o an karar vereceklerini söylediler. Dün akşam köye musallat olup insanları kaçırmak ve içlerinden bazılarını kurban olarak yanlarına almak istediler. Sevdiğin kız konusuna gelince inan ki benim elimde olan bir şey yok. Cinniler Müslüman bir dişi cini esir alıp onu Buse gibi göstererek senin yanına verdiler. Ayrıca acılarına son vermek için Buse'yi ve kocasını evlerinde öldürdüler. Bundan sonra hayatın boyunca Buse'nin silüeti yanında olacak. Sana hizmet edecek ve hiçbir zaman yanından ayrılmayacak dedi ve o anda içeriye Buse'nin evimdeki silüeti girdi. Hocaya bu büyüyü sonlandırmasını söyledim. Ancak bana bunun mümkün olmadığını söyledi. O günden sonra Buse'nin silüetindeki bu varlıkla yaşamaya başladım. Gün geçtikçe ona alıştım. Görüntüsü ve gözleri bir canavarı değil, Buse'yi andırıyordu benim için. Sevdiğim kadının o olmadığını bilsem de buna alıştım ve bu şekilde mutlu olup yaşamaya devam ettim.
Cin kabilesi köyden istediğini alınca köyü de rahat bırakmıştı. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.